Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilme oyunu oynuyoruz. Mesela en doğum tarihimiz ne diyoruz? Ali Kerem benimkini yazıyor. Ben de Ali Kerem'inkini yazıyoruz. Kağıtlarımız var. Burada böyle şeylerimiz var. Burada puanlamalarımız var. Burada şeylerimiz var. Sorularımız. Ama ilk ben kafamdaki şeyleri söyleyeceğim. Evet. Mesela buraya yazamadıklarımızı mesela ortalama kaç soru olacak? 1, 2, 3, 4, 5. 10 tane soru yaparız diye düşünüyorum. Evet, şimdi. İlk hangi tarihte doğduk? Ama Ali Kerem doğdu falan yazma yazdıktan sonra.
Direkt yaz.
Bir de şuradaki köşelere yaz, tamam mı?
Tamam.
Ben yazıyorum Ali Kerem. Net eminim bu arada. Net.
Ben de net eminim.
Yazıyla da yazabilir, sayıyla da yazabilir.
Ben yazayım.
Ali Kerem bilir de benimkini.
Ay yanlış yazdım.
Olsun. Kaçmış?
2024'tü ama 2026 14 yazdım.
2014. Olsun ama o benim 2014 doğumlu olduğumu biliyor.
Evet.
O yüzden ikimize de bir puan yapıyoruz.
Çok kötü arkadaşlar. Başım benim ayacıklarım ağrıyor.
Ali Kerem yapma. Ali Kerem yapma.
Tamam.
Şimdi.
Çok.
Ali Kerem yapma. Şimdi. En sevdiğimiz spor.
Evet. Spor.
Ben net biliyorum Ali Kerem'in.
Aa, ben seninkini yazıyorum.
Ben yazdım. Ne eminim.
Ben de yazdım bakalım. Futbol, tenis doğru.
Çünkü benim bugün turnuvam vardı ve ben yendim.
Ama ben oradan bilmiyorum.
Öbür gün yarın da var.
Hep tenise gidiyor bu.
<laughs> Yarın da var. Yarın da yenersem haftaya pazar var. Haftaya pazarda yarın da çeyrek final olacak. Haftaya pazarda final. Final bakalım neler olacak. Finali eğer yenersem kupa alacağım.
Hem de birinci kulüp kupası.
Eğer pazar günü yenersem, finalde yenilirsem <coughs> ikinci oluyorum. Şimdi Şöyle. Şimdi buradan artık soru soralım. En sevdiğimiz renk arkadaşlar. Dur. Daha şey yazmadım. Evet, en sevdiğimiz renk. Bu arada yazdıktan sonra 5 saniye var. Ali Kerem'in ne var? İki tane şey yazıyoruz bu arada. Benim iki tane, Ali Kerem de iki tane yazacak. İki tanesinden bir tanesini de bilebilir. İki tanesini de bilebilir. Ben ne yazayım? Öbür nedir?
Bitti benimki. 1, 2, 3, 4, 5 bırak.
Tamam dur. H yazıyorum.
Bırak, bırak, bırak.
Tamam, H'yi yazdım. Mavi siyah yazdım.
İkisinden hiçbiri doğru. Ay pardon. Birisi doğru. Mavisi. Mavi doğru.
Tamam o zaman veriyoruz.
Ama benimki mor pembe. Mor doğruydu. Ablam hep moru sever.
Moru seviyorum da bir tane daha verdim.
İyi abla birisini.
Evet, iki tane dedim. Bir tanesi de siyah arkadaşlar.
Evet.
Niye pembeyle, niye mor, pembe, siyah? Pembe ile siyah çünkü Blackpink'in renkleri. <laughs> Geç hadi. Azıcık Alikerem bu dizlerin üstünde durma, görünmüyorsun kameradan. Şimdi
Bu arada kamera değil telefon.
<laughs> yemek. En sevdiğimiz yemek.
Ben sallayacağım valla.
Dışarıdan da olabilir. Dışarıdan da olabilir.
Ben dışarıdan
Evden de olabilir.
Ben dışarıdan çok iyi biliyorum ama bayağı var ya.
Ben bir şey diyeceğim.
Ben bayağı var. İki tane var. İki tane gene yazsak olur mu?
Benim bir sürü var. Onların içindeki bir tanesini söyleyebilirsin. İçindeki. Ay Ali Kerem.
Tamam.
Ali Kerem, ben uzak doğu yemeklerini çok seviyorum.
Ben çok iyi biliyorum.
Yaz onlardan birini bak.
<laughs> Ben biliyorum. Ben biliyorum.
İki tane yazacağız. İki tane, tamam mı?
Tamam ben tamam sıkıntı yok.
Uzak doğu yemekleri çok seviyorum. Bak Ali Kerem. Japonya, Çin ve Kore gelsin aklına. Güney Kore.
Bir de neydi? He.
Ali Kerem ne olabilir? Ha.
Ben ikisini de yazdım.
Bir dakika.
1, 2, 3, 4.
Ay neydi? Aa, dur dur Ali Kerem, aklımda.
Tamam. 20 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Hamburger. Ay neydi bir de? Hamburger neydi? İkinci yazamıyorum.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Heh. Tamam. Bitti. Hamburger tavuk yazdım.
Hamburgerli tavuk yani.
Hamburger. Ha, normal hamburger. Tavuk da hani böyle yiyorsun ya.
Yani tavuğu da seviyorum ama yani dışarıdan seviyorum ama tavuklu da seviyorum. O yüzden kabul. Doğru ama ben de midye çiğ köfte yazdım.
Tamam. Çok seviyordum ama ben senin ne yazacağını bekliyordum biliyor musun?
Ne?
Sushi yazacağını bekliyordum.
Şu şey. Yok ben
Sushi'ye aşığım. Ama doğru.
onu
Doğru yani. Midye ile şeyi çok seviyorum, çiğ köfteyi. Doğru.
tabii ablam hep çiğ köfteleri hipletiyor.
Ya Ali Kerem öyle değil mi? Evet. Bunlar playing. En sevdiğimiz sebze.
Sebze. Ama sebze neler?
Meyvenin dışındakiler işte benim. Ali Kerem'inkini net ıspanaklı brokoli sevmez Ali Kerem. Net. Ispanaklı.
Net. Vallahi sevmiyorum.
<laughs> En sevmediğimiz sebze diye, en sevmediğimiz sebze diyelim.
<laughs> He tamam. Ben seni biliyorum.
Tamam.
Ama belki o yoktur ama onu da sevmezsin sen.
<laughs>
<laughs>
İki tane yazacağım. Bir de neydi o?
Ama bayağı uzun. Ben bir tane yedim. Yazdım.
Say 20'ye kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tamam bitti.
Bir tane de yazdım.
Ispanak brokoli.
Sevmiyorum. Ben de çürük, ama çürüm sarımsak. Çürük, ay ben çürük yazacaktım. Çürük sarımsak.
Ali Kerem. Onu hiç kimse sevmez zaten.
Hı. Sen de sevmiyorsun onu yazdım işte.
Ay bu ne biçim bir şey diyeceğim.
Sen de sevmiyorsun.
Sarımsak meyve mi ya? Neyse boş ver.
Sen de sevmiyorsun onu.
Şimdi Ali Kerem azıcık kamera azıcık yerde durur musun?
Yani.
Normal oturur musun?
İyi de arkadaşlar o da sevmiyor.
Evet. Tamam bu da pink. En sevdiğimiz
Meyve.
en sevdiğimiz meyve. Ali Kerem benim gibi bilemez.
Ama sen de benimkimi bilemezsin.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, bilemedi yalnız. Bence net bilemedi.
Bilme bana ne.
Seninki neydi? En sevdiğimiz meyve mi?
Evet. Çok iyi biliyorum. Ben salladım bu arada. <laughs>
Virgül iki tane yazacağım ben.
Oh. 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 <laughs>
Saysana 30'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam, bitti. Bitti.
Ben gülene kadar.
Evet Ali Kerem. Karpuz, muz, kırmızı elma.
Hepsi yanlış.
Çilek de yanlış. Ejder meyvesiydi. Ejder meyve arkadaşlar.
Ama ikimiz de sıfır aldık yaz.
Niye ejder meyvesi? Ha doğru. Bay bay.
Arkadaşlar benimki armuttu. <laughs> Armut. Armutu çok seviyorum.
Bir tane bile de armut yediğini görmedim ya. <laughs> Evet.
Şaka yaptım, karpuzdu.
Ben karpuz yazdım.
Yok, karpuz yazmadım. Abla sen kavun yazmıştın.
Lan ne kavunun, karpuz dedim. Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Göstereyim.
Hayır, bir kavundu, kavundu. Bunu kavun gördüm ben.
Ya Ali Kerem ya arkadaşlar karpuz dedim hatta. Vallahi eminim karpuz dedim. Ben bir puan aldım.
Abla ejder beğenmesini ben nasıl sığdırayım oraya ya?
Ya işte ne yapacağım? Ejder yazacağım. Ejder.
Hadi.
Evet.
En sevdiğimiz ne yapalım?
YouTube mu? TikTok mu? Ali ki bana soruyor. Bir şey diyeceğim. Lan zor soru ya.
Benim kalem yazmıyor. Küsmüş bana kalem.
Benim de Ali Kerim'in ne ya? Ha bir de Instagram mı yazıyor? TikTok mu Instagram mı? Ben TikTok'u ve YouTube'u çok severim. Ha en sevmediğimiz ay aralarından.
Ne? O zaman bunlara çarpı.
Üstünü çiz. En sevmediğimiz ara. En sevmediğim.
O zaman abla ben buraya geçiyorum.
Hepsini çok seviyorum ki.
Ben de hepsini. Ama sen beni biliyorsun.
Hep sıraya koyalım. En sevmediğimiz Instagram'a i, TikTok'a T, YouTube'a da Y. Tamam mı? Ben sıraya koyuyorum Ali Kerim'inkine.
Yazdım.
Ben ablamınkini yapıyorum.
Yazdım arkadaşlar. Bence doğru. Ali Kerem zaten Instagram hesabı yok. Benim Instagram hesabım var. Bu arada Instagram hesabımı söylüyorum hemen. İrem Öner 2014 yazın bakalım. İrem Öner 2014.
Abla ben yazdım.
Onun hesabı yok.
Abla yazdım. I YouTube I Y YouTube I Instagram YouTube, TikTok.
Ben de YouTube, TikTok, Instagram.
Doğru yazdım. Ay yanlış yazdım.
Ne?
Bak şu yok he doğru. Seninki yanlış.
Aslında doğru arkadaşlar. Yani ama Instagram'ı daha çok seviyorum. Daha çok. O yüzden doğru.
Çünkü
Ama T ama ikinci T de olabilirdi. Yani TikTok da olabilirdi. <coughs> Ama doğru. Ama net ben kazanacağım. Çünkü bir puan öndeyim şu an.
Benimki.
Ali Kerem bir puan geride benden. Hadi.
O zaman şimdi sırada ne var?
Şimdi kaç soru yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 soru yok. 6 soru yok. 6 soru yaptık. Biz 8 soruda bırakalım. Evet. Soruyorum. Ben yani satranç mı yoksa satranç mı? Başka ne olsun ki? Heh.
Tenis.
Telefon mu? Tablet mi?
Seviyorsun.
Evet. Ben Ali Kerem'inkine yazayım. Ay yanlış yazdım. Net doğru bence.
Ama burada baksak bir şey olmaz. Çünkü sen benimkini yazıyorsun, ben seninkini.
Ay. Hadi Ali.
Dur.
Evet ben yeneceğim. Net veya eşit kalıyor.
Abla yazdım.
Yenen kameranın önünde 5 lira veriyor.
Hayır.
1 lira veriyor.
Aa. Şimdi arkadaşlar ben...
50 kuruş veriyor.
Hayır.
Tamam hadi.
Ben satranç, telefon, tablet.
Ali Kerem.
Heh.
Yanlış yazdın sen. Benim dediğimi anlamadın.
Hayır.
Telefon mu tablet mi olacaktı?
Yok.
Tamam telefon.
Sen ne yazdın?
Ben sana telefon yazdım. Telefonu mu seçersin tablet mi?
Hayır, ben sıralama yapacağız zannettim.
Tamam telefonumu seçer. Ben telefonumu seçerim yoksa tablet mi?
Tablet seçeceğiz.
iPhone tableti seçerim.
Evet. iPhone.
Ali Kerem telefonu seçer. Evet.
Yok. Yanlış. Çünkü ben hep tabletim olsun istemişim.
Zaten iki tane tablet oldu. İkisini de bu kırdı.
Çünkü bunun da vardı.
Ben bir kere kırdım, onu da yaptırdık. Ali Kerem yaptıramayacağız kadar iki tane tabletimiz kırdı. Hatta bir tanesini göstereyim arkadaşlar.
Ben güçlüyüm.
Bir tanesi burada.
Ben arkadaşlar güçlüyüm. Bu kasları o kadar emek mi veriyorum ya?
Gördüğünüz gibi Apple tablet paramparça. Bakın. Şuraya bakın özellikle. Bakın bakın. Apple tableti içine etti Ali Kerem.
Ya.
O yüzden ben buna...
Şu kaslı kollarımla. Çok güzelim. Uy, canım benim.
Neyse arkadaşlar şimdi hesaplamaya geçiyoruz.
Ama bu arada sen de yanlış yapmışsın böyle.
Dur bu son soruyu demeyelim.
Sen de sıfır aldın. Ama sen de sıfır aldın.
Hayır Ali Kerem, ben TikTok mu Instagram mı onu yazmamıştım.
Neden yazmadın?
Unuttum, şimdi yazdım. Şimdi burada ikimiz de 0 aldık. Topluyorum. Bu arada bu bir söyleyeyim. Topluyorum. Böyle göstererek toplayayım size.
Dur hayır, ben toplayacağım.
Şöyle.
2, 4, 6. 2, 4, 6.
Bir de ben toplayayım arkadaşlar.
Beraber.
İlk ve burası benimki. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 6, ay 4, 5, 6, 7.
Abla onu saymıyor.
7 puan benim. Şöyle arkadaşlar.
1.
Bir dakika. 7 puan benim arkadaşlar. 7. Şimdi Ali Kerim'inkini sayıyoruz. Bu arada sizin önünde sayılıyoruz. Bakalım kim yendi. Zaten bunda ödül yok. Ali Kerim'inki de burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6, 7.
Ama bir şey diyeceğim.
Ben kazandım arkadaşlar.
Sen meyvelerde ne? Aslında meyvelerde ben saydım. Sen çileği de seviyorsun değil mi?
Ali Kerem en sevdiğimiz diyorum. Benim en sevdiğim meyve ejder meyvesi karpuz.
Abla çileği de seviyorsun. Ben çileği yazdım.
Ama en sevdiğimiz meyve Ali Kerem en en en.
Sen de benim meyveni yazmışsın.
Karpuz, muz, kırmızı elma.
Abla bak sen bunu kavun diye okumuştun.
Sen bana kırmızı, ben sana karpuz diye okudum. Arkadaşlar ben kazandım. Tamam mı? Dur şimdi. Ben videoda bakacağız. Öbür videomuzda açıklayacağız kimin kazandığını.
Ya yalan söylüyor ya.
Arkadaşlar oyunu şu anlık ben kazandım.
He.
Ya oylamaya göre ben kazandım. Şu an videoyu açıp bakacağız. Bunu yükleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar bir şey göstereceğim size.
Arkadaşlar öbür videomuzda
Bir şey göstereceğim. Bakın. Ucuna bak.
arkadaşlar diyeceğiz.
Karalıyorum.
Bakalım kim kazanmış aniden. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz desenize. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.